Sütünüzü hemen getireyim efendim.
Hayır hayır sonra.
Niye beni rahat bırakmıyorsun?
Nerede olduğunu biliyorum. Behlül'ün evindesin değil mi? Nihal'in bugün geldiği evdesin.
Ne Behlül, ne Nihal'i, yine ne saçmalıyorsun?
İçki mi içtin sen? Bihter neredesin peki? Bak merak ediyorum. Ne olur aklını başına topla. Bak böyle olmaz. Evliliğini yıkma. Ateşle oynama kızım.
<laughs>
Bihter kendine gel.
Paniğe kapılmışsın bakıyorum. Boşanacağım diye ödün kopuyor değil mi? <laughs> Tehdit ediyordun, ne oldu? <laughs> Hiçbir şey umurumda değil.
Yapma böyle. Adnan'la konuş.
Konuşacağım. Hiç merak etme, konuşacağım.
Elif. Elif iyi misin?
Sen...
Elif.
Bir sen eksiktin.
Çekme kardeşim, çekme. Çık dışarı, dışarı çık.
Aferin sana. Aferin.
Çekme, çekme.
Aferin. Efendim Bihter.
Neredesin?
Ya sorma, Elif'le uğraşıyorum.
Ya onunla mısın?
Öyle değil, hastanedeyim. Evdeki bütün ilaçları içmiş.
Senin burada olman lazımdı.
Anlatamadım galiba. Elif intihara teşebbüs etmiş diyorum. Kimin yüzünden olduğunu tahmin edebilirsin. Benim yüzümden.
Senin şu anda benim yanımda olman lazımdı.
Bihter.
Yine aynı şey yapıyorsun, yine aynı şey yapıyorsun Behlül.
Dinlemiyorsun ki sen beni.
Yine kaçıyorsun Behlül, kaçıyorsun.
Bihter, sarhoş musun sen? Elif'in durumu kötü diyorum sana.
Bana ne Elif'ten, bana ne Behlül? Geleceğim dedin, gelmedin.
Hayatım.
Gelmedin.
Bir...
Gözünü açtı. Behlül.
Tamam.
Artık zamanı geldi. Zamanı geldi.
Kendine geliyor.
Hastaneyi ben halledeceğim. Şu yanında kalsın.
Gerek yok.
Al şunu, dursun yanında.
Elifciğim.
Defol. Defol.
Tamam tamam. Ben aradım. Benim suçum. Özür dilerim.
Behlül Bey!
Behlül Bey! Behlül Bey! Behlül Bey, Elif'in intihar ettiği doğru mu?
Behlül Bey bir dakika.
Lütfen bir şey söyler misiniz?
Elif Hanım'ın intihar ettiği doğru mu?
Elif'in intihar ettiği doğru mu?
Behlül Bey, Elif Hanım'ın intihar ettiği doğru mu?
Behlül Bey!
Behlül Bey, Behlül Bey lütfen.
Girin Matmazel. Aa, buyurun.
Behlül'den haber var mı?
Biraz önce konuştuk, aynı dedi. Yoğun bakımdaymış.
Merak etme, atlatır. Üzme kendini. Şu ev, Behlül'ün evi nerede? Ee, yani nereye kadar gittin sen? Onun için söylüyorum. Çok mu uzak?
Uzak, evet.
Ah, Elif'i sordum da. Aa, bir haber alırsanız bana da söylersiniz.
Tabii.
Huh, çok gerildim. Uyumaya çalışayım en iyisi.
Evet, iyi geceler.
Size de iyi geceler.
İyi geceler.
Bülent uyudu mu?
Hmm. Sen de yat artık.
Behlül'ü bir kere daha arayayım.
Efendim?
Durumu nasıl?
İyi, kendine geldi.
Ya! Çok sevindim. Konuştunuz mu?
Evet evet, gayet iyi.
Ona bir şey olsaydı çok suçlu hissederdim kendimi.
Bunları sonra konuşalım mı?
Eve mi geliyorsun?
Biraz daha buralardayım.
Tamam, geçmiş olsun.
Hepimize.
Kendine gelmiş, konuşmuşlar.
İyi. Neyse, ucuz atlattık.
Sen oturacak mısın daha?
Biraz daha.
İyi geceler o zaman.
İyi geceler.